Önümüzdeki sezonda kadın futbol takımımıza da bu hassasiyeti gösterip bu e, Kadınlar Süper Ligi'nde şampiyon e, olma e, sevincini de bize yaşatırlarsa e, çok memnun kalırız. Yani bizim ta- kadın takımımıza bir e, önem verilmesi gerekiyor ki zaten Süper Lig'de oynuyor.
Zaten kadın takımı her zaman Amedspor'da üvey evlat muamelesi görmüştür.
İşte onun e, son verilmesi gerekiyor.
Çok açık ve
Onun farkında olduğumuzdan dolayı ben
ve bütün yönetimler bize şu bahaneyi sundular. Hele bir çıkalım biz A takımı.
çıktık işte.
Daha çıktık. Bakalım seneye artık
Çıktık. Ben
Her şeyin bahanesi.
umarım he, her şeyin bahanesi bir şampiyon olalımdı.
evet.
Umarım gerçekten kadın takımı
Mümkün olduğunca e, yani e, A takımın maçı olmadığı veya ben çünkü Diyarbakırspor maçlarına da gidiyorum. Maçlar yani saatler çakışmadığı sürece bütün kadın maçlar yani maçlarına hepsine git, gidebildiğim bütün maçlarına gittim, gidiyorum. Ve orada kardeşlerimizle konuştuğumuzda abi lütfen bunları dile getirin. Bize biraz gerçekten önem verirsin. Bize biraz hani şey verirsin ve e, bu takım mevcut haliyle Süper Lig'de zaten. İki sezon önce Gaziantep A L G Spor takımı, kadın takımı Türkiye e, Kadınlar Süper Ligi'nde şampiyon oldu. Önceki sezon Ankara Fomget e, takımı şampiyon oldu. E, önümüzdeki sezon neden Amedspor kadın futbol takımı olmasın?
Tabii.
Gerçekten e,
Önümüzdeki sezon hedefimiz bu olsun.
evet hedefimiz bu olsun.
Bunu işleyelim sürekli.
E, S T K'lara e, bu çağrıyı yapıyorum. E, seneye de kadınlarımızı şampiyon etsinler bize. O sevinci bize yaşatsınlar.
Serra.